Selam arkadaşlar, ben Miraç. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve Miraç bunu yap oynuyoruz. Evet, Miraç bunu yap. Valla videonun like'ına bakmadım. Bugün sadece Miraç bunu yap çekmek istedim ve Miraç bunu yap çekeceğim. Hemen bir ödüllerimi alayım. Sonra Miraç bunu yapa geçiyoruz. Arkadaşlar tam 4 görevimiz var. Hemen ilkiyle başlayalım. Demiş ki Colette'le hesaplaşmada ikinci ol demiş. Colette'le hesaplaşmada ikinci ol. Cezası ise eğer olamazsam zaten kupa düşüyorum. Tamamdır. Evet, şimdi Colette'le hesaplaşmada ikinci olacak. Evet, tek hesaplaşma giriyorum. Hemen şey yapıyorum. Arkadaşlar çifte girebilirim ama çift girmedim. Çünkü hile olur diye girmedim. Arkadaşlar video kısa sürebilir arkadaşlar ama merak etmeyin. Biz buradan gidiyoruz arkadaşlar. Gideceğimiz için de birkaç gün video gelmeyebilir. O yüzden sizin için bugün son kez video çekiyorum. Ama son kez değil arkadaşlar. Videolar gelmeye devam edecek. Sadece ortam müsait olana kadar. Yani son şöyle 1-2 ay böyle video gelmeyebilir arkadaşlar. Yani gerçekten üzücü bir durum arkadaşlar herkesin açısından. 1-2 ay demek yani izliyordunuz falan. Günde bir falan video geliyordu. Hani şimdi alışkanlığınızı bozacak bu şey. Tabii benim videolarımı izleyenlere işte söylüyorum. Yapamadım. <laughs> Şimdi tekrar oyna deyip bir de sonuncu oluyorum. Böyle bir sorun da var. Sonuncu da olmam gerekiyor şimdi. Sonuncu dokuzuncu fark etmiyor arkadaşlar. İkisinde de aynı kupa fark. Sonuncu da dokuzuncu olacağım öyle. Tamam. Surge'ı öleyim hemen. Surge. Surge beni öldürür müsün? Öldür hadi. Hadi. Tamam. Abi ben kaçıncı oldum bir bakmam lazım. 9. tamam. 4 kupa kaybettim. Şimdi arkadaşlar şimdiki görevimiz ise en sevmediğin karakterle tek maçta 4 kişi öldür ve 0 güç puanı topla. Arkadaşlar benim en sevmediğim karakter 4 kişi öldür demiş. En sevmediğim karakterle 4 kişi öldüreceğim. En sevmediğim karakter arkadaşlar benim Jackie normalde. 0 yük puanı toplayarak ama bekleyin. Şöyle bir şey var ama. Bakın arkadaşlar ben Jackie ile adamı öldürdükten sonra yük toplayabilirim. O yüzden ikinci en sevmediğim karakteri almam lazım. O yüzden uzakçı bir şey olmalı. O yüzden de Brock. Aynen Brock. Gel buraya. Brock'la bence 4 kişi öldürebilirim. 0 güç puanıyla tabi. Bilmiyorum, deneyeceğim. Arkadaşlar Jackie'yi alsaydım 0 güç puanının illa adamı öldürdüğümüzde güç çıkıyor ve gücü toplamıyor. Yani sonra cezasını tek maç 4 kişi öldür. Puanı topla, yine sonuncu görevi. Bunun cezası da yine sonunculuk. Adamları uzaktan öldürmem gerekiyor.
Abi kaçmayın ya. Bir tane sıkabildim. Gerçekten çok zor. Şöyle. Şu tarafa şöyle sıksam. Şöyle bir tane daha. Bir tane daha gömsem adama yük kazandırırım. Ya hiçbirini yapamadım. <laughs> İki görev yapamadık. Sonuncu olacağız. Şimdi sonuncu olacağız ve sonraki sıradaki görevimize geçeceğiz. Sonra da arkadaşlar tabii ki de biraz kupa kasacağım. Size bir şeyler anlatacağım. Search ile ilgili bir şey göstermek istiyorum. Videoya normalde girmem gerekiyordu search ile ilgili bir şey olduğunda. Doğru ya, ben niye sıkıyorum? Ölmem lazım. Tamam. Şimdi arkadaşlar sıradaki görevim ise hemen söylüyorum. Sıradaki görevimi. Bul ile 5 kill alamazsan beni arkadaş ekle, olmazsa kulübünü göster. Arkadaşlar ben bunu ceza olarak kabul ederim. Fakat şimdi bilene kulübümü gösteriyorum. Takıma girdim yanlışlıkla. Evet arkadaşlar, bir tane kişi girmiş çıkmış. Şu an bir kişilik arkadaşlar, girebilirsiniz. Hemen kulübe şey yapayım. 8000 kupalar girebilir. Tabi değilsiniz de hemen. Şimdi buradan kulüplerden sizin için 40.000 kupaya kadar düşürüyorum arkadaşlar. 40.000 kupa sonrası, 40.000 ve 40.000 kupa sonrası girebilir arkadaşlar kulübümüze. Gösterdim kulübümüzü. Tamam arkadaşlar, şimdi bunu da 5 kill alamazsam beni arkadaş ekle, olmazsa kulübünü şey yap. Arkadaşlar gerçekten ciddi bir görev. Bunu seçmemiz gerekiyor. Bunu da 5 kill almam gerekiyor. Ama modu söylememiş arkadaşlar. Modu söylemediği için arkadaşlar ben savaş topu girmek istiyorum. Evet, savaş topu. Tek maçta. Şimdi bakalım 5 kill alabilecek miyim savaş topunda? Bilmiyorum, belki de alamam. Zor mu olur, kolay mı olur hiçbir şey fark etmiyor. Ah, bir kişi aldım bile. Bakın iki kişi. Bekle. Bekle bir dakika. Şuraya bir ulti atarım. Arkadaşlar direkt 5 kilo öldürmek istiyorum. 5 adam aldım. Tamam. Arkadaşlar tam 3 adam öldürdüm. 3 adam öldürdüğüme göre son kişiyi öldürmeye doğru gidiyorum. Ay son 3 kişi. Son 3. Tamam. Tamam kaçtım. Kaçtım kaçtım kaçtım. Gel şöyle.
Tamam. Dur. Dur. Ben aldım. Tamam, onu da ben aldım. Son kişiyi de aldım. Arkadaşlar ben görevimi tamamladım. 5 kill aldım. 2 kişi daha öldü. Hatta 3 kişi birden öldürdüm sonra da. Ulan Frank. Dondurdu bizi. Hatta ah yok alamadım. Ama arkadaşlar almıyorum. Evet arkadaşlar kulübümü gösterdim size. Zaten kulübüme de katılmak isteyen katılabilir. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şey yaptım. Ben gole odaklı oynayacağım şimdi. Gole odaklı oynayacağım için hemen şuradan bir golümü basarım ben. Tamam. Bir gol. Güzel. Burada bir gol attık. Şimdi sadece maçı yeneceğim. Sadece. Tamam. Mortis'i aldım. 7-8 kill. Arkadaşlar normalde hile falan yapıyorsun diyen olabilir. Arkadaşlar hile kesinlikle değil. Burada modu söylememiş. Ben de istediğim modda girebilirim. Bu benim hakkım değil mi arkadaşlar? Allah. Ulti attım yanlışlıkla. Kesin gol yiyeceğiz. At at. Atsana bana ya. Kesinlikle gol yiyeceğiz ya. %100 ya. Belki de gol atarız, belli mi olur? Ya şu Pelin tanıdığını hiç sevmiyorum ya. Arkadaşlar çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Kuşlarım var evde, kuş besliyorum. Hadi Dynamike atarsın bence ona. Git at onu Dynamike. Atar mı? Atamaz. Attı. Bruno gol attı. Yeah baby, come on. Come on. Ve son görevimiz geliyor. Evet arkadaşlar, Edgar ile çift hesaplaşmada 8 yük toplayıp 4 kişi öldür. Gerçekten de bayağı zor bir görev arkadaşlar. Çünkü 500 kupa Edgar bu. Şimdi çift hesaplaşmada 8 yük toplamam lazım. Bir de 4 kişi öldürmem lazım. Gerçekten acayip zor. Hani iki takımı öldürmemi istiyor. Abi gerçekten çok zor olacak. Direkt adamları rushlamam gerekecek. Adamlar da iyi ve Mortis geldi.
Ve 500 kupalarda olduğumuz için de bir yandan da iyi olacak. Çünkü adamlar zor ölmemesi lazım. Ölmeyecekler. Hem o yandan iyi. Bekle. Şu Bibi'yi öldürebilsem. Öldüremedim. Ama ben bak. Şöyle bir şey var. Şöyle bir durum var. Ben bunları nasıl alayım? Ben bunları nasıl alayım? Ben bu görevi nasıl yapayım? Kaç abi, kaç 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 kaç. Hiç rushlayamam bunları. Hiç hiç ama hiç rushlayamam. Tamam. Bir kişi. Şöyle iki kişi. Tamam. Şöyle üç kişi. Tamam, üç kişi şöyle ve 10 yük. Tamam bak 10 yüküm. 3 kişi öldürdüm. Allah Allah. Abi son bir kişi öldürmem gerekiyor. Sadece son bir. Bak sadece son bir. Sadece. Hadi yaparım ben bunu ya. 10 yüklüyken yaparım. Yaptım bile. Güzel. Tamam. Şöyle bunu da öldürdüm. Evet. Öldüm. Ama 4 kişi öldürdüm ve 10 yükte topladım arkadaşlar. Bu görevimi sayarım. Burada ölmeyle ilgili başka bir şey yazmıyor. Tabi arkadaşlar bundan sonra tabii ki de yine görevlerimizi söyleyin arkadaşlar. Görevimizi söyleyin arkadaşlar. Bu videodan sonra da görevimizi söyleyin arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi hoşçakalın, sizi seviyorum. Bay bay.